Tamam dur bakalım maç kimin evinde bakalım. Bir fikstür nerede? Eski TPO askeri.
Geldi, davet geldi.
Aynen tamam kabul et. Hadi ya.
Tek maç mı iki maç?
Yayın.
Tek maç. Ligin ikinci yarısı var tekrar. Arkadaşlar hepinize geliyor, geri zekalı geliyor.
Sesim geliyor mu?
Ay amına koyayım ya. Geliyor geliyor.
Arkadaşlar hepinize başarılar. Hadi bütün şeylerden kurtulalım. Sesim geliyor mu bilmem ne mi? Ben orada mıyım burada mıyım? Herkes maçın havasına girsin kardeşlerim. Tamam mı? Birbirimizi kırmadan, üzmeden ya da en ufacık şeyleri yanlış anlamadan oynayacağız.
Tamam.
İnşallah maçımızı alacağız hadi.
Bir takımda Arsenal.
Biz Legend'la mı oynuyoruz?
Aşağıdan.
Çok güzel. Vur kaleye. Çok güzel.
Gel abi.
Aa kalecileri.
Al kale, kaya var kalede.
Aa bizim kaleci gitmiş. Bizim kaleci oraya gitmiş.
Aa, kaya var.
Bir dakika. Ne istiyorsun? Ne istediğini söyleyeyim bana. Ben de şu kamerayı ayarlayayım.
O bayağı klas ediyorlar. Hemen.
Plase.
Ve kapalı köşe. Çaprazdan gol.
Offside. Bir dakika bekleyin geliyorum. Bir saniye. İndir. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Lan versene pası.
Lan.
Ne yaptın? Ne yaptın sen?
Ah.
Oğlum bomboş.
Timur sen ne yaptın? Ne yaptın sen?
Vurdum. Yani bu itiyordu adam bir de.
Tamam, bu pozisyona kalmayalım.
Çok güzel be. Bence parkta bas oynayalım çünkü bu topların hepsi geçiyor bak. Allah'tan Karaca mı o? Yukarıdayım.
Adam gibi ya.
Git sen git, bir şey olmaz. İndir.
Abi. Abi.
Abi abi.
Vur.
Das.
Bir daha. Oyna. Vur. Erso vur. Vurun be.
Lan ah be.
Çok güzel. Ne var lan?
Ya.
Çok iyi olsun. Al onu. Harikasın.
Helal.
Aşağı doğru hafif şey yapabilirsin. Çok güzel be. Aman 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 aman. Oh, göbek bomboştu ya.
Tamam Barış.
Oğuz yukarıda sıkışırsan aşağı dön. Yani hep aynı şey dönme.
Aynen ters ters kanat. Çok güzel. Tamam bir daha.
Çok güzel be.
Gördüler.
Bir de kaya var ya, kaya zor olur biraz.
Aa bir de kaleci var ya, pardon.
Geliyor baba.
Yalnız beyler biz daha fazla pozisyon veriyoruz ya, ben söyleyeyim, ikinci yarı bir şeyler yapalım. Yani pozisyon vermiyoruz da şu anlamda sanki çok boş geliyorlar. Yani kaleci orada olmasa
Ve kalabalıklar normal.
olsan. Olsun.
Hadi be.
İşte onların kalecileri var. Göbek niye boş bu kadar ya?
Aa.
Gördüm ya boş.
Dön değiştir, taktiği değiştir. Çift forvete dön. 4-2.
7 kişiler ya bayağı.
7 kişiler hangi taktikte oynuyor acaba? Hadi bakalım beyler. Moral.
Çift forvete mi döndük?
Evet.
Evet.
Ben nerede oynuyorum?
Cam.
Ya.
Aha.
Tamam, aç ortayı.
Ha, orta.
Zaten 7 kişiler.
Vur be.
11 kişi son.
Aa be.
Ya.
Hızlı.
Bana bana.
Yanlış yaptın Ersin. Tilmacın önüne tekte oynasan karşı karşıya. Ya yeter ya bu oyun. Vallahi sıktı bu oyun ya. Ya bu oyun yeter artık ya. Kaleye git, kaleye gidin. Kaleye niye kimse gitmiyor?
Abi adam değiştirmek çıkıyor otomatik.
Allah Allah. İşte.
Penaltı. Ah be. Yaz bunu. Vur. Aşağı bir daha. Geçmedi, geçse bomboş.
Hızlı çık. Atın bunu be. Ah be. Bir daha. Oğuz.
Ya of.
Devam. Devam. Gol gelecek. Ersin'le.
Abi.
Bir daha. Tek. Topu ayağımızdan erken çıkartalım arkadaşlar. Pası tutmadan önce onlar. Çünkü biz durduğumuz anda pas arası yapıyorlar.
Yukarı.
Aynen. Heh. Ona.
Ah.
Hadi be.
İndirdim Ersin. İndirdik. Vur be Oğuz. Timaç vur. Vur.
Çok kapanıyorlar ya.
Acayip. Bekle. Herkes Ersin içeri gir.
Ortacı yok orta.
Ersin içeri gir. Oğuz taktiği biliyorsun. Şimdi aç ortayı direkt. Vur be Ersin. Oha ya.
Ah!
İnanamıyorum ya.
Ya hayvan gibi.
Kaleciye bak ya.
Ersin aynı yer, tamam mı?
Ha.
Vur.
Ya.
Ya oğlum ya. Abi dışarı mı mesela?
Yok, bu sefer yerden atacağım. Kalenin önüne yerden.
Tamam.
Az önceki yerinize geçin.
Yerden
Gol olacak yerden. Bana güvensen. Biraz daha ben sana koş deyince koş yeter.
Tamam abi.
Tamam.
Koş. Vur. Kaleci yok, vur.
Ya her şey tutuyor adam ya.
Bir daha aşağı. Çok güzel aşağı. Tamam. Tamam tamam tamam. Devam. Devam kardeşlerim. Hadi. Aşağı doğru Oğuz. Oğuz CDM mi oynuyor ya?
Ben bilmiyorum ki adam hep defansta.
Oğuz.
farklı bas yaptık.
Parkta ne yaptık ya? Açsanız onu.
Farklı bas dedim ya.
Gol yedikten sonra ben gol yemeden önce dedim yapın diye.
Abi oyna önüme. Abi oyna.
Ulan Ersin gene geç ya.
Abi farklı ya sağ şeyden farklı bas çektim ondan bak.
Sakin. Sakin oğlum. Sakin ne demek? Tut topu. Üçgenle birden. Yavaş. Defansa dön. Tamam. Hadi aşağı uzun. İndir onu kafayla.
Abi oyna.
Hadi Oğuz. Hadi Oğuz. Vurun be. Tamam. Cihaz sahasının içine doğru gönder.
Aha.
Oğuzhan hadi yakala.
Ağladı.
Elleme. Elleme. Aynı yer Ersin. Bu sefer vuruyorsun.
Hadi olsun.
Bu sefer gol oluyor. Hadi. Hadi.
Havadan mı?
Hadi. Aynen. At. Vur. Aşağı. Aşağı. Çok güzel. Aferin Oğuz. Aferin Oğuz. Vur. Yes.
Gol be.
Yes. Yes be. Yes be.
Adamsın olsun.
Koçum benim. Aferin Oğuzhan Bey.
Helal be.
Aferin Oğuzhan be. Şurada çok güzel geçtin. Aferin Oğuzhan. Yes be. Hadi beyler. Şey düzelt. Balans yap. Taktiği balans yap. Heh, tamam. Tamam. Gidecek kanada gidecek o. Ters kanat. Kahretsin ya. Kahretsin ya. Kahretsin ya.
Abi kaleci kesi her şeyi tutuyor. Şutlara bakalım şimdi.
Abi şuta bakmaya gerek yok yani. İsterse 5'e 5 olsun. Bizim şutlarımız 100-100 gollük şutlar. Yani kaleciyle karşı karşıya.
11'e 5.
Şey ne oldu? Diğer maçın saati geldi. 4 dakikası var.